Biz almayalım. Bizi çıkarma.
Geri çekin, geri çekin, geri.
Arkadaşlar uzaktan görüntü alın.
Yaşayacak. Yaşayacak.
Görüntü alıyorlar bak, yandan kapatın.
Geç devriye araçlarına bin hemen. Devriye araçlarına koş, yerleş. Geç şeyin önüne. Geç Hasan. Tamam hadi hadi geç geç çabuk. Geç.
Burada ata binenler, aynı zamanda at binmek isteyenler, bisiklete binmek isteyenler, skuterlara binmek isteyenler, yürüyüş yapmak, koşu yapmak isteyenler, günübirlik piknik alanlarında en konforlu bir şekilde piknik yapmak isteyenlerin cazibe noktası, en güzel, Türkiye'nin, iddia ediyorum, Türkiye'nin en güzel noktalarından bir tanesi. Bu aktiviteleri yapmak için güzel noktalarından bir tanesi. Yine bu çalışmamızda da biz şunu önemsedik. En az tarihimizde 100 yıl ömrü olan ambarları, samanlıkları, eski köy evlerini burada koğuşlandırarak farklı bir aktivite alanına dönüştürdük. Burada herkes masa tenisi oynayabiliyor, satranç oynayabiliyor, saha satrançlarını. Aynı zamanda macera parkurunda çok ciddi böyle bütün kültürümüze dayalı eski oyunları oynayabiliyor. Yani 7'den 70'e küçük çocuklardan gençlerimize, büyüklerimize kadar dedesi, nenesinin bile gün boyu buradan ayrılmak istemeyeceği aktivite alanları burada oluşmuş oldu. İlçemizdeki resmi konutların hepsini Kastamonu mimarisinde, Azdavay mimarisinde giydirme yaparak günümüzde yaşatmak, aynı zamanda Cumhuriyet Caddemiz üzerindeki her iki cephedeki bütün binalarımızı, özel binalarımızı da cephe iyileştirmesi yaparak sokak sahlaştırmasını geçirmekti.